Verda History'ye hoş geldiniz. Ben Verda Sahabnac. Sizlere podcastlerimde tarihten küçük anekdotlar anlatmak istiyorum. Bugün nedense geçenki e, şeyde hani konuda geçenki podcast'te e, Heraklius'tan bahsetmiştik. Bizans İmparatoru. Sonra aklıma Bizans'ın son iki yüz yılı geldi. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. E, Bizans e, normalde kimi kaynaklara göre üç yüz otuz, kimi kaynaklara göre üç yüz doksan beş yılında kuruldu ve İstanbul'un fethine kadar da sürdüğü söyleniliyor. Arada bir Latin e, şey var, Latinlerin bir saldırısı var. Latinler tarafından bir işgal söz konusu elli yıl. E, bazıları o arayı da hani boş bırakıyor. E, bin yüz, bin elli, bin yüz yıl ömrü olmuş bir imparatorluk. İmparatorluğun özelliği şöyle, e, Batılılarla bir, bir şekilde anlaşamadılar. Yani Batılılar hiçbir zaman beğenmedi onları. Nasıl bizi Orta Doğular diye beğenmeyen Batılılar var ya, nasıl Bizans'ı beğen-, beğenmemişlerdir, Doğulu olarak görmüşlerdir hep. Bir de Hristiyanlıktaki mezhep farklılıkları da e, bunun üzerine bayağı bir hani e, etki etmiştir. Bu sebepten dolayı da Bizans'ı bir parçalama, bir İstanbul'u ele geçirme e, bunların da e, hayallerinden biridir. Şimdi e, birinci Haçlıseferi, ikinci Haçlıseferi, üçüncü Haçlıseferi devam bir Haç Seferi var. İşte Kudüs'ün ele geçirilmesi, e, Kudüs alınıyor, Müslümanlardan tekrar ele geçirmeye çalışıyor falan filan derken dördüncü Haç Seferi'ne geliniyor ve artık e, Papa Latinleri birleştiriyor ve diyor ki artık Eyyubilere bir son verelim ve tekrar da e, Kudüs'e girelim, ele geçirelim diyor. E, işte bunun üzerine şey, bunlar Haç Seferi'ni toplamaya başlıyorlar. Venediklerden de yardım istiyorlar donanma olarak. Bir de diğer haç seferlerinde de bu birincide, ikincide, üçüncüde bir geçerken Bizans'ı bir rahatsız edip geçiyorlar. Yani gene böyle bunlar, e, bu Latinler, Batılılar, böyle bir Franklar yağmalamaya çalışırken bu haç seferleri sırasında, birlik oldukları sırada e, yani şeye, işte haç seferine çıkıyorlar, Kudüs'ü fethetmeye çalışırken geçtikleri yollar genelde Bizans'ın egemenliği altında olan yollar. Böyle bir yağmalayıp falan geçiyorlar, bir problem çıkartıyorlar yani. Ama bu sefer diyorlar ki Mısır tarafından girelim Kudüs'e ve Eyyubilere son verelim. Fakat orada da Enrico Dodola denen bir Venedikli iş adamı ortaya çıkıyor. Ticaretçi. Ne yapıyor, ne ediyor? Ee, Papayı kandırıyor. Biz gene diyor Doğu tarafından girelim diyor. Ve bu sefer bunlar Doğu tarafından giriyorlar. Öyle bir giriyorlar ki Latinler şehri ele geçiriyor ve yağmalamaya başlıyor. Ve Latinlerin başkenti hükümdarlığı da başlıyor. Bu da bin iki yüz üç bin iki yüz dört yılları arasında dördüncü Haç Seferi'nin tarihi.
Kent elli yedi yıl Latin hakimiyetinde kalmıştır. E, Flandre Kontu dokuzuncu Boydin İmparator olmuş. Bizans toprakları Latinler ve Venedikler arasında paylaşılmış ve Bizans devleti tamamıyla o dönem parçalanmış. Fakat bazı soylu aileler var. Bunlar belli bölgelerde egemenliklerini hala sürdürüyorlar. Bunlar kimler? Laskarisler var. Laskarislerden Theodoros Nikea'da, Komnenoslardan Alexios ve David Trabzon'da, Angelestor'dan Mikael Epiros'ta ayrı ayrı küçük devletçikler kuruyor. Nikias'taki arkadaş ne yapıyor? Nikias'taki, Nikea'daki yani İznik oluyor. Bizans devleti devleti ele geçiriyor. E, Nikea Bizans devleti tekrar İstanbul'u ele geçiriyor. O esnada bunlar e, Latinler tarafından yağmalanırken Selçuklular Anadolu'da güçleniyor ve ticari önem taşıyan limanları da ele geçiriyor. Sinop, Samsun, Antalya. bin iki yüz yirmi iki bin iki yüz elli dört tarihleri arasında yaşamış üçüncü Ioannes Vatates var. Bu Nikea'dan Konstantinopol'e bir şekilde geçiş yapıyor. Ee, bu Laskarislerin damadı. Ee, ve ne yapıyor? Sahip olduğu toprakları iki katına çıkartıyor. Ve iyi bir donanması var onun. Ee, bu donanma Lesbos, Kitos, Samos, İkerya adalarını da ele geçiriyor. Bulgar Krallığı ile ittifak yaparak Konstantinus'u Latinlerden temizlemek istiyor ve Latinlerden de temizliyor. bin iki yüz altmış birde Palaiologos Hanedanı e, başkenti ele geçiriyorlar. Bunlar son Bizans Hanedanı e, ve başlarındaki işte sekizinci Michael Palaiologos, Palo, Paleologos, Paleologos, bir türlü söyleyemiyorum isimlerini. Surları tamir ettirmiş, güçlü bir donanması var. E, Hyperion yani sikkeyi altın oranını azaltmış, Patriği sürgüne göndermiş ve kiliseleri birleştirmiş. O sırada Lyon Konsili var bin iki yüz yetmiş dörtte. Sonra ikinci Andriokos dönemi başlıyor. Yine bu Paleologoslardan, Polo, Paleologoslardan Cenevizlere güvenerek donanmayı lağvediyor maalesef. bin üç yüz dörtte bazı toprak sahiplerinin vergi muafiyeti çıkartıyor ve bunları arttırıyor. E, vergi muafiyetini biraz daha arttırıyor. Bu dönemi e, Pakimeres ve Grogos denen tarihçiler anlatıyor daha çok. Batı kilise birleşmesini reddediyor. Yeni kilise ve manastırlar yapıyor. Türk tehdidi için ise Katalonlar çağrılıyor ama Haçlılar gibi bunlar gene kötü bir şeyler çıkart ve iç savaş ortaya çıkıyor. Bunun üzerine de e, ikinci Androniko'yu torunu üçüncü Andronikos arasında bir savaş çıkıyor. üçüncü Andronikos Polo dönemi başlıyor. Bu bin üç yüz yirmi sekiz bin üç yüz doksan bir arasında.
Ee, bu ne yapıyor? Bunlardaki şey var. İki önemli rakibi var bu dönem Bizans'ın. Sırplar ve Osmanlılar. Ve işte Osmanlılar bu esnada bin üç yüz yirmi altıda Prusa'yı yani Bursa'yı, bin üç yüz otuz birde İznik'i, Nika'yı, Nikomedya'yı Osmanlılar tarafından fethediliyor. Bizans e, Konstantin'e sıkışmış durumda kalıyor. Sonra e, Pelakenon'da bir savaş başlatıyorlar bin üç yüz yirmi dokuzda. Bunu da kaybediyorlar. Kocaeli Eskişehir arasındaki savaş kaybediliyor. Ve e, iç savaş ve çöküşe artık Bizans yavaş yavaş geliyor. E, bu sıralarda e, ne oluyor işte? E, şöyle söyleniyor. Bizans'ın son iki yüz yılında savaşçılıktan çok zekalarını çok iyi kullanmışlar ve siyasi evliliklerde çok iyilermiş. E, yani Sırplarla aslında kendilerine ittifak kurabileceği kişilerle kızlarını evlendirmişler, prensesleri. Hatta o dönem İstanbul'da bile güzel kız kalmadığı söyleniyor. Onları bile e, evlendiriyorlar siyasi evliliklerde. Zaten bakarsanız Orhan Gazi'nin ilk eşi Nilüfer Hatun bir Bizans tekfurunun kızı. Ama daha sonraki eşleri de imparatorların kızları. Öyle anlaşma yoluna gidiyor. Hatta bazıları bu siyasi evlilikler sayesinde son iki yüz yılı geçirebildi. Bizans deniliyor. Bizans'ın zayıflığından en, en çok istifade edenlerden biri de Sırp kralı Stefan Dusan. Böyle böyle geçerken artık öyle bir şey oluyor ki Orhan Gazi Balkanlara doğru artık gidiyor. Dusan, Epiros ve Tisalya'yı ele geçiriyor. Bu arada Epiros'u demin, demin de bahsetmiştik. Neydi? Bir Bizans devleti vardı Epiros diye. Bu Epiros Bizans devletinin e, özelliği bunlar Arnavut ve Yunanistan arasındaki bir bölgede burası. Oraya ele geçiriyor. bin üç yüz elli dörtte Gelibolu alınıyor Orhan Gazi'nin oğlu tarafından. Ee, sonra bin üç yüz kırk yedi bin üç yüz kırk sekizde veba salgınıyla uğraşıyor Bizans. Sonra bin üç yüz kırk bir bin üç yüz doksan bir arasında da beşinci. beşinci Ioannos Palaiologos var. Ee, o sırada Orhan Bey Dimotoko ve Hadrianopolis, e, Hadrianopolis'i fethetmiş. Ee, ve Osmanlı için Avrupa'ya gerçekleştirecek akınlar içinde buralar bir üs haline gelmiş. Zaten birinci Murat geçiyor e, Orhan Gazi'den sonra yerine oğlu. E, ve Bizans'ın batı kanadı tamamıyla çöküyor. birinci Murat'ın da fetihleriyle. Şimdi artık o kadar zayıflıyor ve bir taraftan da Osmanlı Devleti artık kurulmuş. Osmanlı Devleti güçleniyor. Ve Osmanlı Devleti'nin başına da birinci Beyazıt gibi e, biri geçiyor. Çok cevval bir sultan. Ve artık e, birinci Beyazıt'ın onayıyla Bizans tahtına ikinci. Manuel Palaiologos geliyor. Şimdi bin üç yüz doksan bir bin dört yüz yirmi beş arasına bakarsak ise e, birinci Beyazıt bir Siros toplantısı yapıyor. Hristiyan vassallarını çağırıyor burada. İşte e, ne yapıyor? Macarları, Sırpları, Çağırıyor. Ve e, ikinci Manuel'den de normalde başa geçerken bir şartı var. Diyor ki cami yapacaksın İstanbul'a. Ben Konstantin'de bir cami istiyorum diyor. Bir tane imamı olacak bu caminin diyor. Tabii bunlar e, istekleri hiçbir şekilde yerine getirmiyor. bin üç yüz doksan dörtte başkenti ablukaya alıyor. Yani Konstantinopolis'i Yıldırım Beyazıt ablukaya alıyor, kuşatıyor. Papa Teşviki ve Macar kralının yardımı ile Çarlar ile bin üç yüz doksan altı bir Niğbolu savaşı yapıyor. Bir Haçlı toplantısı, toplanması oluyor gene yani. Fakat Haçlılar yeniliyor. Ve bu Bizans ve Balkanlar açısından çok ağır oluyor. Vidin Çarlığı diye bir Bulgar devleti var. Bu Çarlık ilhak oluyor. Ve bu da Bizans'a dışarıdan artık e, yardım gelmesini de engelliyor. Bir yerde e, Bizans'ın elli yıl ömrünü uzatan bir olay gerçekleşiyor. Maalesef bu da birinci Beyazıt'ın Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilmesi. elli yıl bir taraftan Timur, bir taraftan Bizanslar Osmanlı topraklarını işgal etmeye başlıyorlar. O süre zarfında birinci Beyazıt'ın oğulları arasında da bir e, sürtüşme var. Yok sen olacaksın, yok ben olacağım diye. E, bir şekilde bu Bizans'ın elli yıl, e, on bir yıllık fetret devri Bizans'ın elli yıl ömrünü uzatıyor. E, bu esnada birinci Mehmet işte bir şekilde başa geçiyor kardeşleri arasında. birinci Mehmet başa geçeceği sırada Mustafa Çelebi var. Bir tane Şehzade Düzmece Mustafa isyanı diye belki duymuşsunuzdur. E, tahta çıkabilmek ve Mehmet'e karşı yardım istemek için Venedik'e bir e, elçi gönderiyor. Bizans onun yanında oluyor, savaş oluyor, Mustafa yeniliyor. Sonra birinci Mehmet ölüyor bir av kazasında bin dört yüz yirmi birde, yerine oğlu ikinci Murat geçiyor. İkinci Murat esnasında gene e, Şehzade Mustafa, Düzmece Mustafa, Mustafa tekrar bir isyan çıkartıyor. Mustafa Gelibolu'da Edirne'ye girerek kendini padişah ilan ediyor. Veziri idam ediyor oradaki veziri. Hem dış hem Rumeli'deki Akıncı boylarının desteğini de kazanıyor. Kendi adına sikke bile bastırıyor. Fakat Murat Ceneviz'le anlaşıyor. Bir şekilde e, e, Mustafa'yı e, Mustafa yalnız kalıyor, idam ediliyor ve Bizans'a ceza olsun diye bin dört yüz yirmi iki yılında da Konstantin tekrar kuşatılıyor. Bizans yeniden Osmanlı'ya vergi ödemeye başlıyor. bin dört yüz yirmi üçte Osmanlı birlikleri Mora arazisine de giriyorlar ve İmparator Venedik'e kendini teslim ediyor. E, kenti teslim ediyor, Venedik'e teslim ediyor. İkinci Manuel artık e, zaten Yıldırım Beyazıt'ın sözünü falan tutmadı. Baktı iş olmuyor. Kendi manastıra inzivaya çekiyor. E, Matteus adını alıyor. Hatta bir kitap yazdığı söyleniyor. Orada da ölüyor bin dört yüz yirmi beşte. Sonra yerine e, sekizinci Ioannes geçiyor bin dört yüz yirmi beş bin dört yüz kırk sekiz arasında.
Ee, burada sekizinci Ioannes ve Mora despotları olan kardeşleri Heksamilyon surlarını güçlendirip savunmaya uğraşıyorlar. Mora despotluğunun durumu ne durumda? sekizinci Ioannes'in kardeşi Konstantinos, ikinci Murat onayıyla Mesebre ve Ankylos kentlerini kapsayan bölgenin yöneticisi oluyor. Ee, ve e, Konstantinos Mora'ya sığınıyor. Başkente göre tabii ki daha güvenli. Ee, Selanik ve İonya'yı fethediyor ikinci Murat o esnada. Ve bu da İstanbul'da büyük bir, yani Konstantinopolis'te büyük bir yankı buluyor. O esnada gene bir Haçlılar toplanıyorlar. Varna ve Kosova savaşları oluyor. Ee, İkinci Murat aslında Hristiyanlara bazı tavizler vererek imzaladığı barış anlaşması sonucu oğlu ikinci Mehmet lehine tahttan feragat ediyor. Papalık temsilcisi Kardinal Giuliano Cesarini sözü bozup Hünyadi Yanaş komutası altındaki Macar ve Sırp despotluk ordularından oluşan büyük bir Haçlı ordusunu Karadeniz'e ulaştırıyor. İkinci Murat hemen bir ordu ile hareket edip Haçlıları yeniyor bin dört yüz kırk dörtte. Macar Kralı Kardinal Cesarani ölüyor. sekizinci Ioannes de uyan Union e, politikasını suya düşüyor. Union politikası kiliselerin birleşme politikası. Batı ve Doğu e, kiliselerinin. bin dört yüz kırk sekiz ikinci Kosova'da Macar ve müttefikleri yenilmiştir. Gene bir şekilde Osmanlı geçiyor ve bin dört yüz kırk dokuz bin dört yüz elli üç artık son dönemler ne oluyor? Veliaht tayin ediliyor. Ee, Konstantinos, dokuzuncu Konstantinos. Buradaki önemli bir şey de şu, e, hani ilk Bizans kuran kişinin adı da Konstantinos. E, yıkıldığı zamanki e, imparator da Konstantinos. Bu da çok ilginç bir durum. bin dört yüz kırk dokuz bin dört yüz elli üçe gelindiği zaman veliaht tayin ediliyor Konstantinos. Fakat kardeşleri bunu kabul etmiyorlar. Ama annesi diyor ki hayır olacak diyor. Onun için taç giyme töreni olmuyor. Taçsız imparator da deniyor kendisine. bin dört yüz kırk dokuzda başkente ulaşıyor ve ikinci Murat'a bir elçi gönderiyor. Bağlılığını sunmak ve barış anlaşması yapmak istiyor. Ee, bin dört yüz elli birde bir de ikinci Murat'ın yerine oğlu tahta geçiyor. bin dört yüz elli ikide ikinci Mehmet kendi bölgesinde Rumeli Hisarı yaptırıyor. Fakat imparator buna itiraz ediyor. E, tehdit ediyor. Fakat ikinci Mehmet umursamıyor. Muhtemelen tehditleri de Haçları tekrar toplarımdır. E, halk ne kadar istemese de hem Papa hem Patrik e, Konstantinopolis'te bin dört yüz elli ikide Ayasofya Kilisesi'nde e, ikisinin de adını okuyor. Ama hiçbir şekilde halk e, Union kararlarını desteklemiyor. Bunun sebebi de Latinler tarafından e, daha önceki yağmalanma bunların çok canlarını yakıyor. Tekrar Latinlerin ya da Frankların orada olmasını asla istemiyorlar. Hani bir söz söyleniyor ya, e, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman halk mutlu olmuştu diye. Latin külahı görmektense, Latin külahı görmektense E, padişah sarığı görmeyi yeğleriz diye. Aynen bunun gibi yirmi dokuz Mayıs'ta Konstantinopolis fethediliyor. E, İmparatorun cesedi bulunamıyor, ne olduğu bilinmiyor. İkinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet de Georgius Scolaris'i Patrik ilan ediyor bin dört yüz elli dörtte ve onların da e, Hristiyanların, o oradaki Ortodoks Hristiyanların kendine ait patrikleri oluyor. E, hiçbir şekilde artık papalık bunlara bulaşmıyor. Mutlu mutlu e, Müslümanlar ile yaşıyorlar. Evet, e, Bizans'ın son iki yüz yılı böyle hızlı hızlı on beş dakikaya sığdırmaya çalıştım. Aslında çok ayrıntılı. Merak eden zaten ben böyle küçük küçük anekdotlar halinde anlatıyorum. Ayrıntı olarak e, şey yapabilirsiniz, araştırabilirsiniz. E, o zaman bitirelim. Ne diyorduk? Verda Historia sundu. Ben Verda Sahabnac. Tarih tekerrürden ibarettir.